Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar on dört Aralık haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Balık burcundayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, balık olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım haftanın size getireceği enerjiler nelermiş. Arkadaşlar sizler bu hafta sabır çalıştıracaksınız. Ee, ama şöyle bir durum olacak ki sevgili arkadaşlar. Ee, bu hafta böyle geçmişe dönük, geçmişi düşünerek hırslandığınız bir şeyler olacak. Hırslanacaksınız, sinirleneceksiniz, biraz ego yapacaksınız. Yani daha doğrusu geçmişe dönüp düşündüğünüz kişiyle aranıza bir mesafe koyacaksınız. Çok sabrettim, çok bekledim ama hırslanıyorum e, ve zorlanıyorum. Artık sana bir mesafe koymanın vakti geldi diyeceksiniz. Ve siz geçmişinizden gününüze gelen bir kişiyle aranıza bir sınır çizeceksiniz arkadaşlar. Çünkü burada ona karşı, o bir tek bir kişiye karşı e, egolu davranma ihtiyacı duyacaksınız. Yani e, ben bilirim, e, benim istediğim şekilde ya da benim sözüm bu, benim son sözüm bu, benim yapabileceğim bu, bunun ötesine geçemem e, ve çizgimin dışına çıkamam diyeceğiniz bir enerji olacak arkadaşlar. Ve çok sabır işleteceksiniz bu hafta. Zaman zaman üzülüp, zaman zaman boynunuzu önünüze eğip, e, başınızı önünüze eğip zorlandığınız anlar da çok olacak. Ama bunun yanı sıra sevgili arkadaşlar, şöyle bir yıldızlanma, aşkla, sevgiyle, tutkuyla aklınızdaki kişiye odaklanmada yaşayacaksınız. Ve siz galiba şöyle bir şey olacak ki birçoğunuzda eskiye çizgi çizip bu hafta hayatınıza birini alabilirsiniz. Yeni bir insan, yeni birisi, yeni bir kişiyi alabilirsiniz. Tabii ki bu bir kısmınız için. Ama bir kısmınız için de sevgili arkadaşlar, hayatınızdaki kişiyle, aklınızdaki kişiyle, hani ben bir şeyler yoluna giriyor, hayatımda bir şeyler yoluna giriyor. Hep güvendiğim o sevgimi ben açık ve net bir şekilde sunabiliyorum ya da açık ve net bir şekilde alabiliyorum dediğinizde bir e, gündeminiz olacak sevgili arkadaşlar. Ama çoğunlukta şu var ki, yani onu söylemem gerekiyor. Ee, geçmişteki biriyle araya mesafe koyup yeni kişiye eylem açmak ya da geçmişteki kişi hani günlüğünüze gelir, gündeminize gelir, e, ayrılmışsınızdır, mesafe girmiştir, soğuk enerji girmiştir aranızda ya da o şimdi size kendisini kabul ettirmeye çalışıyordur. E, ben eskiden böyleydim ama şimdi artık böyleyim. Bu şekilde size belki bir sunum yapıyordur da ona da bir kapı açabilirsiniz arkadaşlar. Hikayenize uyan kısmını alın lütfen. Bakalım aklınızdaki kişide durumlar ne?
Arkadaşlar aklınızdaki kişi biraz karmaşık. Hem aşık, hem sevgi dolu, hem birliktelik istiyor, hem beraberlik istiyor. Her şeyi bir arada istiyor. Dünyanın artık biraz kendisine gülmesini istiyor. Çok savaş verdim diyor. Çok savaştım. Ama ne için savaşmış size söyleyeyim mi aklınızdaki kişi? Gitmek için, bitirmek için, arkasını dönüp bu iş, ilişkiyi yarım bırakmak için. Ama daha giderken, daha bitirirken bu ilişki yarım kalmış diyor arkadaşlar. Yani bu ilişki yarım kaldı. Daha yaşanılacak şeyler vardı. Biz bu ilişki için çok fedakarlık yaptık ya da çok savaş verdim ama son bir hamlede yenildim. Yenilmemem lazım diyerek bir nevi güncellenerek size geri dönüşü var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Yani şunu söyleyeceğim ki aşıklar kartıyla ikilemde de olsa, iki ileri bir geri düşüncesi de olsa nihayetinde sizinle bir mutluluk yaşama isteği ve size aşk yaşatmak, aşkı yaşama isteği bu hafta çok yoğun olacak arkadaşlar. Ve bu hafta siz sevginizden dolayı aklınızdaki kişi de aşk olarak yorumluyor, aşk olarak dile getiriyor. Aşkından dolayı güzel bir duygu yoğunluğu içine gireceksiniz gibi görünüyor. Bakalım, bakalım sevgili arkadaşlarım, kartlarımız neler söyleyecek. Arkadaşlar e, hani bir nevi böyle e, aklınızdaki kişiden başlayacağım çünkü o böyle hemen e, dilime geldi. Aklınızdaki kişiden size karşı bir kıskançlık işleyecek bu hafta. Sizi kıskanacak. Aynı zamanda da size yaklaştıkça, size olan aşkını hissettikçe bağlılık çalıştırdığını hissedecek. Bu evet onu biraz korkutuyor. Bağlılık çalıştırmak aslında herkesi korkutur. Huzur veren bir duygu değildir aslında. Teslim eden bir duygudur bağlılık çalıştırma. Aynı zamanda bu hafta yoğun da bir kıskançlık enerjisi olacak onda sevgili arkadaşlar. Ama size baktığım zaman böyle gayet dört mevsimi bir arada yaşamış ama baharda kalmış, kendi başına sakin bir şekilde mutluluğu yaşayacağına inanan bir enerji görüyorum. Ve değer kapısı sevgili arkadaşlar. Ben de artık değer göreceğim. Ben de artık değer bileceğim ve biz bu alma verme dengesini, bu değer dengesini bu sefer artık çok güzel kuracağız dediğiniz bir enerjiye sahip olacaksınız siz de. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmına bir göz atalım. Arkadaşlar çok uzun süredir çok acı çekmiş, çok ağlamışsınız. Ben ne yapmalıyım kısmında kart size diyor ki vazgeçme, ne olursa olsun vazgeçme.
O yüreğindeki sevgiyi her zaman elinde tut, gözünün önünde tut. Hep o yüreğindeki sevgiye sığın ve güven. Yaşayacağın güzellikleri sevgiyle al, kabul et. Tereddütlerini bir kenara bırak ve güçlü ol. Öyle bir güçlü ol ki karşındaki insan seni bir imparatoriçe zannetsin. Öyle bir güçlü görün diyor sevgili arkadaşlarım kartta. Hani eğer ki sizler beni dinleyenler erkekseniz hani siz de böyle bir imparator gücü gibi alın bunu sevgili arkadaşlar. İş, meslek, kariyer kartlarıma bakayım. Arkadaşlar iş konusunda hani böyle gerçekten e, feraha ulaşacağınız bir durum uzun süredir askıya alınmış aslında. E, hatta zaman zaman olumsuz düşünmüşsünüz. Zaman zaman kederlenmişsiniz. Hani e, olmayacak mı? İşte beklediğim bu beklentiye ben bir cevap bulamayacak mıyım? Endişesini çok yaşamışsınız. Ama uzun süredir e, askıda kalan, askıya alınan bu durumun bu hafta ferahlığını yaşayacaksınız diyor kartlar. Evet. Bakalım mesajlar sizlere neler söyleyecek. Evet. Arkadaşlar sessizce meditasyon yaparak zaman geçir. Ruhsal öğreti, kendini keşfetme. Ve melek mesajım diyor ki meleklerin ertelenmekte olduğun önemli bir kararı vermeni istiyorlar. Büyük ihtimalle ne seçim yapman gerektiğini biliyor fakat kimseyi üzmek istemediğinden konuyu sürüncemede bırakıyor olabilirsin. Kaynaktan rehberlik iste ve sonra da gerçekte kim olduğunu onurlandıran seçimi yap. E, keza rehberlik dediği için söylüyorum arkadaşlar, benden de rehberlik alabilirsiniz, danışmanlık alabilirsiniz ki e, kafanıza takılan, sizi ikileme düşüren, iç dünyanızda sizi karartan her neyse doğru farkındalık adına danışmanlık da alabilirsiniz. Ve aşk kartınız diyor ki ilişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunlarının içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlama olarak da ilişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden. Çok net bir mesaj değil mi bu arkadaşlar?
Aldım kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.